Evet arkadaşlar, Her Şeyden Anlayan Adam kanalı ama bugün bir istisna yapalım. Her şeyden anlayan bir kadın geldi. Bugün herkesin merak ettiği ama denemediği mantı matını gelin birlikte deneyelim. Mantı hamurumuzu açıyoruz. Mantımızın üstüne videoda gözüktüğü şekilde yerleştiriyoruz. Kıymamızı mantımızın bölümlerine koyuyoruz. Biz bol bol da denedik, azar azar da denedik. İkisi de güzel oluyor. Daha sonra açtığımız hamuru mantı matının üstüne kıymaları kapatacak şekilde seriyoruz. Üzerine mantılarımız mattan düştükten sonra birbirine yapışmaması için hafifçe un sepeliyoruz. En önemli kısımlardan biri olan mantı matının üzerinden merdane ile geçiyoruz. Biz oklava ile denedik ama istediğimiz şekilde verim alamadık. O açıdan merdane ile yapmanızı tavsiye ederim. Merdane ile matın izleri gözükene kadar üzerinden geçiyoruz. Matımızın dışarısında kalan kenarları elimizle topluyoruz. Burası önemli. Yapmazsak mantıları çıkarmaya çalıştığımızda kenardaki hamurlara yapışıyor ve formu bozuluyor. Biz mantılarımızı çıkarırken arada tahtaya vurarak düşürmeye çalıştık. Ama genel olarak popit oynar gibi parmağımızla bastırarak mantıları mattan ayırdık. Herkesin merak ettiği soruya gelirsek, pişirirken mantılarımız açılıyor mu? Nasıl elimizle birleştirdiğimizde açılanlar oluyorsa pişirirken aynı şekilde mantı matımızla yaptığımızda da bazen açılmalar olabiliyor. Genel olarak memnun kaldık. Denemenizi tavsiye ederiz. Videodan bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu şekilde içerik gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.